Şunu söylemem lazım. Bu arkamda gördüğünüz insanlarla ve İstanbul'daki yüz binlerce insanla, yüz binlerce canla on beş Temmuz'da biz İstanbul Emniyetimizi ve İstanbul'umuzda ve Türkiye'mizde devlet kurumlarını savunmak için canlarımızı ortaya koyduk. Elbette içimizi acıtıyor. on beş Temmuz'un yıl dönümünde, arifesinde terör örgütü üyeliği, terörle suçlanmak, hatta hatta FETÖ'ye yardımlık, FETÖ'nün diliyle bizi terörist ilan etmek, hakikaten Türkiye bir akıl tutulması yaşıyor. Şimdi tabii sizi kim suçluyor? Bizi Süheyb Öğüt'le Boğaziçi Küresel İlişkiler Derneği suçluyor. Diyor ki bize iftira atıyorsunuz, suç işlemek amacıyla örgüt kurmuşsunuz, terörle mücadele kanunu örgüt üyeliği ve örgüte üye olmamakla birlikte örgüt propagandası yapmak. Suçlarımız bunlar. Ne demek istiyorlar? Niçin bu e, suçlama yapılıyor bize? Çünkü biz bir Mayıs iki bin on altıda bu ülkede internet sitelerinde, hani şimdi çok konuşuyoruz ya, bir pelikan dosyası açarak o internet sitesi üzerinden bir pelikan bildirgesi yayınlayarak ülkenin seçilmiş başbakanını alaşağı etmek için organize bir suç örgütü kurduğuna inandığımız, adına çete dediğimiz, çünkü çete yasa dışı işler yapmak için bir araya gelmiş insanlar tarafından oluşturulur ve sadece bizim değil, artık dünyanın, Türkiye'deki siyasetçilerin, medya mensuplarımızın, fikir adamlarımızın, Wikipedia'ya girsinler bize bu suçlamayı yapanlar. Wikileaks'teki patlayan boxları görsünler. Sonuçta bu ülkede ve dünyada bir pelikan gerçeği var. Pelikan çetesi var. Bana, de, bana deniyor ki ama da aslında pelikan diye bir şey yok. Bunu Selim Temurci olarak sen uyduruyorsun. Hatta o kadar pelikana pelikan diyerek suç örgütü kurduğumu söylüyorlar. Başka bir şey söylüyorlar. Diyorlar ki FETÖ de diyor, pelikana çete diyor. Sen de aynı şeyi söylüyorsan demek ki sen FETÖ'cüsün diyorlar bana burada. Bunları bu mübarek günde, Cuma gününde adaletine sığındığımız Yüce Rabbime havale ediyorum. Milletimizin vicdanına havale ediyorum. Ve yine burada okuyunca gerçekten e, çok üzülüyorum. Yani düşünün, yirmi sekiz Şubat'tan bir gün önce on beş Temmuz davaları ifade verildiği, e, vermeye çağrıldığım gün evime polis geliyor. on beş Temmuz'un haftasında aynı konuyla ilgili buraya ça- e, çağrılıyorum. Biliyorsunuz on Temmuz Dünya Hukuk Günü. Bir ülkede hukukun üstünlüğü olmadan adalet olmaz.
Bugün hukuk endeksinde dünyada yüz dokuzuncu ülke. Şu, şu suçlamaları yapan insanlar hakikaten bu suç onların e, kendi yaşamlarında kara bir leke olarak kalacak. Ve biz asla korkmadan, asla yılmadan devletin her yerine sızdıklarını, bununla mücadele edilmesi gerektiğini söylüyorlar. Biz de hiçbir kişiyi, hiçbir kurumu hedef almadan devlet sevdalısı, millet sevdalısı insanlar olarak diyoruz ki fetö metotlarını, taktiklerini kullanarak bu ülkede yeni bir paralel yapılanma ortaya çıkmıştır. Ey millet, gözünüzü açın. Bunun adı paralel e, çetedir. Bu Pelikan çetesiyle mücadele etmeliyiz. Bu Ahmet Davutoğlu seçilmiş bir başbakana karşı kumpas kurmuştur. Sosyal medyada bunu paylaşmıştır. Daha sonra bakın İstanbul seçimlerini yaşadık. Biz İstanbul bizim için bizim göz bebeğimiz. İstanbul seçimlerinin iptal ettirilmesi sürecinde de milletin ve herkesin konuştuğu bir örgüttü Pelikan. Peki şu anda kabinede olan bakanlar görevden alınması konuşulduğunda başta Adalet Bakanı yine Pelikan'ı konuştu Türkiye. Türkiye, buradan yargı sistemimize, başta Adalet Bakanımıza seslenmek istiyorum. Ne olur dik durun, yanınızda duracağız. Bu yapı fetö taktiklerini kullanarak aşağılık iftiralarla, aşağılık oyunlarla büyük bir oyun oynuyor ve şu anda ülkenin siyasetinde, özellikle ülkenin medyasında, iş dünyasında, bürokrasisinde çok güçlü bir hale geldi. O güç olmazsa bize, bize herhangi biri böyle bir suçlamada bulunamaz.
Kimdir efendim Pelikan?
Az önce okudum. Biz o insanların ya da o kurumların isimlerini zikretmiyorum. Buradan medyamızın aracılığıyla tekrar seslenmek istiyorum. Şu soruları soruyorum. Pelikan terör örgütünü, bu çeteyi kim kurdu? İsmini kim verdi? Kim finanse ediyor? Kim finanse ediyor? Ben bu ülkede hukuka inanmak istiyorum. Yargıya güvenmek istiyorum ve yargıyı göreve çağırıyorum. Mutlaka bu örgüt araştırılmalı ve Türkiye'nin, Türkiye adeta bu pisliklerden temizlenmeli. Biz burada suç duyurusunda Gelecek Partisi sözcüsü olarak ikinci tebliğde bildiriliyor. Yani bunu kabul etmemiz mümkün değil. Gelecek Partisi on beş Temmuz'da sokakta canını millet için ortaya koyan insanların kurduğu bir partidir. Bu ülkede bizi terörle aynı cümlede kullananlar alçaktır. Onun için burada biraz da üzüntümüzü ifade ederek bu cümleleri kurduk. Ama ben ülkeyi yönetenleri, milleti yönetenlerin daha sonra aldandık, pardon dememeleri için buradan uyarıyorum.
Buradan uyarıyorum ve bu paralel çeteyi, bu pelikan örgütünü inşallah yargı sistemimiz deşifre edecek. Gerçek bir hukuk devletinde bunların hepsi ortaya çıkacak ve millet rahatlayacak. Biz üzerimize düşen vazifeyi yapmaya devam edeceğiz. Siz de bugün ilgi gösterdiğiniz basın mensuplarımız olarak çok teşekkür ediyorum. Tekrar Dünya Hukuk Günümüzü bütün hukukçularımıza, avukatlarımıza tebrik ediyorum. Hukuka inananlarla daha güçlü bir Türkiye hep birlikte inşa edeceğiz inşallah.
İfadenizde sordular mı e, bu yapı kimlerden oluşuyor? Çünkü siz daha önceki açıklamanızda ilk bahsedenlerden biri bendim demiştiniz. E, kimlerden oluşuyor, kim finanse ediliyor? İfadeniz alınırken bunlar soruldu mu?
Ee, benim hayatım e, genelde bazı şeyleri önceden sezmekle ilgili bir hayat. Birçok aşamada bunu gördük. Ben iki bin on referandumunda da fetö terör örgütünün gerçekte samimi olmadığını, içen, içinde o yıllarda bulunduğum siyasi partinin mensuplarına da söyleyecek cesareti göstermiş biriyim. Dolayısıyla bugün de aynı cesaretle ülkede birçok yere çöktüklerine inandığım bu alçak yapıyı milletle paylaşıyorum ve deşifre ediyorum. Benim görevim, benim görevim o suçludur, bu suçludur demek değil. Bunu bulmak Türk yargısının vazifesidir. Ben de burada, ben de burada ee, sizin aracılığınızla yargı mensuplarımızı göreve davet ediyorum. Kimdir bu? Bir başbakan. Bu ülkede yirmi sekiz Şubat yaşadık. Bu ülkede on yedi yirmi beş Aralık yaşandı. Seçilmiş bir iktidar alaşağı edilmek istendi. O darbeler neyse Sayın Ahmet Davutoğlu'nun iktidardan uzaklaştırılması sürecinde Pelikan'ın üstlenmiş olduğu görev en az o kadar önemlidir. Çünkü bir itibar suikastı yapılmıştır. Çünkü seçilmiş bir başbakan görevden uzaklaşsın diye, bakın bir Mayıs iki bin on altı, bu tarihi not edin. Bizi dinleyen gençler girsinler Wikipedia'ya baksınlar. Kimin finanse ettiğini görsünler. Ve bunu araştırmak, bunu gerçekten hukuki bir dayanak altına almak da yargının görevidir. Benim görevim değil. Ben herhangi bir kişiyi, herhangi bir kurumu elimde hukukun verdiği bir karar olmadan kesin dille suçlayamam. Ama kesin olan bir şey var. Bu ülkede pelikan var. Biz pelikan demeye devam edeceğiz. Biz deşifre etmeye devam edeceğiz. Ve bu terör örgütü haline dönüşen bu yapıyı milletimize anlatacağız. Korkmayacağız, mücadeleye devam edeceğiz. Çok teşekkür ediyorum.
Ve izninle medyamın şuradan Ferhat'tan ben de bir soru sormak istiyorum. Şimdi Pelikan kim dedik biliyorsunuz, geçmişlerine baktığımızda Google'da çok kısa bir arama yeterli bunun için. Bunlar e, taraf zamanında FETÖ'ye metiyeler düzerek, şiirler yazarak kendilerine kariyer inşa etmiş, buradan para kazanmış insanlar.
Ya ve çözüm sürecinde de P K K'ya hoş görünmek için Türk bayrağının adını değiştirelim diye tekliflerde bulunan insanlar. Dolayısıyla e, zamanında fetö şiirler yazmış, metiyeler düzmüş insanlar tarafından terörle iltisaklı gösterilmek nasıl bir his acaba?
Nasıl bir his içinde olduğumu görüyorsunuz. Ya çok üzgünüm. Çok kızgınım ve kırgınım. Yani e, biz burada arkadaşlarımıza gidin ve hiçbir alçağı oraya sokmayın, gerekirse ölün diyen on beş Temmuz'da milleti sokağa döken insanlardan biriyim ben. O gece telefonunu dahi açacak cesareti olmayanların bugün bizimle uğraşıyor olmaları ve bizi terörle aynı cümle içinde kullanmaları işte bizi bu hale sokuyor. Hissiyatımız bu. Onun için biz herhangi bir şahsa, herhangi bir kuruma bir şey söylemekten öte Türkiye dört yıldır bu yapıyla ilgili olarak niçin bir hukuki mücadele başlatmadı, bu soruyu soruyorum. Hukuk hepimize lazım. Hukuk hepimize lazım. Dolayısıyla kişilerle ilgili değiliz, yapılanlarla ilgiliyiz ve bu yapılanlarla mücadele etmeye devam edeceğiz. Arkadaşlar çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Arkadaşlar çok sağ olun ya. Teşekkürler. Çok teşekkürler. Sağ olun. Benim şimdi maskemi de verdim. <laughs> Maskemi de, ha ben de miydim?
Kimindir?
Arkadaşlar hepinize çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Sizleri, sizleri böyle mübarek bir günde yorduk.
Almayan.
Siyaset, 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 siyaset ve örgüt birlikte hareket edebildiğimiz ölçüde ekip